Kayıttayız hocam.
Sayın hocalarım, değerli öğrenciler, çok kıymetli katılımcılar. Büyük Zafer'in 100. Yılı anısına Ulusal Lisansüstü Öğrenci Sempozyumu kapanış oturumuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle sempozyumumuza katılan, sempozyumumuzda bildiri sunan, destek veren, akademik kurullarda görev alan ve bilimsel faaliyetimizin çeşitli aşamalarında emeği geçen herkese teşekkür ederek söze başlamak istiyorum. Sempozyumumuzla ilgili öncelikle bazı teknik verilerden bahsetmek istiyorum. Sempozyumumuz 20 ve 21 Ekim tarihlerinde gerçekleşmiş, 10 oturumda 44 bildiri sunulmuştur. Bildiri sunulan alanlar ise şöyle sıralanabilir. Bilgisayar mühendisliği, gıda mühendisliği, inşaat mühendisliği, kimya, sosyoloji, edebiyat, tarih, gastronomi, görsel iletişim, tasarım, iktisat, işletme, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler şeklinde sosyal bilimler ve fen bilimlerinin alt bilim dallarında bildiriler sunulmuştur. Sempozyumumuza katılım gösteren kurum ve kuruluşlardan da bahsetmemiz gerekirse Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi, Karatay Üniversitesi, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi ve Sakarya Üniversitesi sempozyumumuza katılım gösteren kurum ve kuruluşlardır. Değerli katılımcılar, öncelikle Lisansüstü Eğitim Enstitüsü olarak böyle bir sempozyuma vesile olmanın gururunu ve mutluluğunu sizlerle paylaşmak isteriz. Çünkü tarihimizin en şanlı zaferlerinden biri olan Büyük Zafer temalı bu sempozyumda genç araştırmacıların bilimsel çalışmalarını oldukça önemli ve anlamlı görüyoruz. Bilimde ve sanatta muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkmanın ancak şanlı tarihimizi, kültürümüzü ve medeniyetimizi referans alarak gerçekleştirilebileceğine inanıyoruz. Çünkü bizim tarihimiz ve medeniyetimiz vatan, millet ve bayrak uğruna serden geçmenin en eşsiz örnekleriyle doludur. Çünkü bizim tarihimiz ve medeniyetimiz toprağın vatan kılınmasının ancak yüksek bir ruh ve cesaretle mümkün olabileceğinin en güzel ispatıdır.
Çok kıymetli katılımcılar, tarihimizin her devrinde mukaddesat uğruna insan havsalasına sığmayan fedakarlık ve kahramanlık destanları yazılmıştır. Bundan 100 yıl önce bu topraklarda gezen düşman bu fedakarlık ve kahramanlık destanı ve milletimizin üstün mücadelesi sayesinde arkasına bakmadan kaçmıştır. Atalarımızın canı pahasına bizlere emanet ettiği bu topraklarda 100 yıldır huzur ve güven içinde yaşıyorsak bunu elbette atalarımıza ve isimsiz kahramanlarımıza borçluyuz. Kurtuluş Savaşı'nda tarihin en zor dönemlerinden birini yaşayan milletimiz örnek bir özgürlük destanına imza atarak ülkemizin her köşesinde şanlı bayrağımızı dalgalandırmıştır. Müstesna bir azim ve kararlılıkla kazanılan büyük zafer, yüzyıllardır yedi düvele karşı savaşmış olan ecdadımızın zaferle taçlandırdığı büyük mücadelesinin son halkasıdır. Bu bağlamda Kütahya'da aslında özel bir yere sahiptir. Kuruluşa ve kurtuluşa ev sahipliği yapan, milli mücadele yıllarının en önemli olaylarına sahne olan Kütahya, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'ni parçalamak, Türk topraklarını işgal etmek üzere harekete geçen sömürgeci devletlere karşı Türk milletinin var olduğunu bir kez daha dünyaya duyurduğu topraklardır. Bizlere düşen ise bu şanlı mücadeleyi hiç unutmamak, unutturmamak ve bu mücadeleden dersler çıkarmaktır. Bize emanet edilen bu vatanı koruyup gelecek nesillere bırakmaktır. Geçmişimizden aldığımız güçle geleceğe doğru emin adımlarla ilerlemektir. 100 yıl önce topla, tüfekle canımızı ortaya koyarak verdiğimiz bağımsızlık mücadelesini bugün bilimde, sanatta ve teknikte Türk milletine yakışır şekilde vermektir. İşte lisansüstü eğitim enstitüsü olarak biz de Büyük Zafer'in 100. yıl dönümünde başta büyük taarruz olmak üzere şanlı tarihimizdeki tüm zaferlerin kazanılmasında ve ülkemizin bizlere vatan olarak bırakılmasında olağanüstü bir mücadele örneği gösteren ecdadımıza vefamızı, minnetimizi ve şükranlarımızı akademik bir etkinlik ile dile getirmeyi amaçladık. Aynı zamanda lisansüstü eğitime devam eden genç bilim insanlarının akademik birikim ve tecrübe kazanmalarına katkı sağlamayı hedefledik. Akademik kariyerin henüz başında olan araştırmacıları desteklemeyi, kongre ve sempozyumlara katılmalarını teşvik etmeyi amaçladık. Öğrencilerin kendi alanlarında ve diğer alanlarda güncel eğilimleri takip edebilecekleri bilimsel bir ortam hazırlamak istedik.
Sempozyumumuzun sonuna geldiğimiz bu aşamada söz konusu amaçlarımıza ulaşmanın gururunu ve mutluluğunu sizlerle paylaşmak isterim. Elbette eksiklerimiz veya öngöremediğimiz bazı hususlarda söz konusu olabilir. Bu konuda başta çok kıymetli oturum başkanlarımız ve bildiri sunan tüm katılımcıların değerlendirmeleri bizim için gerçekten çok kıymetlidir. Bu değerlendirmeleri referans alarak gelecek yıllarda daha geniş katılımla ve bilim dünyasında daha geniş yankı uyandıracak akademik faaliyetlerde bulunabileceğimize inancımız tamdır. Bunun için şimdi oturum başkanları hocalarımızla da söz vermek ve onların da tavsiye ve değerlendirmelerini almak istiyoruz. Ancak öncelikle sempozyumumuza destek veren ve emek veren bazı isimlere huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle Sempozyum Onursal Başkanı, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Kazım Uysal hocamıza, Rektör yardımcılarımız Profesör Doktor Şahmurat Arık, Profesör Doktor Hasan Göçmez, Profesör Doktor Muammer Kavas hocalarımıza ve üniversitemiz Genel Sekreteri Yusuf Çetin Beyefendi'ye teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Yine sempozyumumuzun akademik kurulları olan Düzenleme Kurulu, Bilim Kurulu ve Yürütme Kurullarındaki tüm hocalarımıza ayrı ayrı şükranlarımızı arz ediyoruz. Sempozyumumuzun Düzenleme Kurulu Başkanı, Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürümüz Doçent Doktor Arif Kolay hocamıza bu süreçte bizlere verdiği destekten dolayı hasreten teşekkür ediyoruz. Yine oturum başkanlarımız, Fen Edebiyat Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Rahmi Kasımoğulları hocamıza, Profesör Doktor Yavuz Bozkurt hocamıza, Doçent Doktor Eray Acar hocamıza, Doçent Doktor Erdal Aday hocamıza, Doçent Doktor Hasan Bircan hocamıza, Doçent Doktor Özer Özçelik hocamıza, Doktor Öğretim Üyesi Esra Işık hocamıza, Doktor Öğretim Üyesi Fariz Öncü hocamıza, Doktor Öğretim Üyesi Kansu Gencer hocamıza, Doktor Öğretim Üyesi Şakir Turan hocamıza özellikle sempozyumumuza sundukları katkılardan dolayı teşekkür etmek istiyoruz. Tabii ki enstitü sekreterimiz Yaşar Çakıcı Beyefendi'yi de unutmadan ona da huzurlarınızda teşekkür etmeyi bir borç olarak görüyoruz. Burada teşekkür edeceğimiz diğer isimler olarak öğretim görevlisi Ümit Fatih Özkan hocamıza, sempozyumumuzun en başından şu ana kadar bizlere hep teknik destek olan, sürecin sağlıklı bir şekilde ilerlemesinde oldukça önemli bir rolü olan Mesut Timurlenk Bey'e, Özellikle teşekkür etmek istiyorum. Yine öğretim görevlisi Fatih Kara hocamıza teşekkür etmek istiyorum. Bizlere yine teknik destek sağlayan Dumlupınar Üniversitesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği'nde görevli Yusuf Çelebi Bey'e, öğretim görevlisi Doktor Abdi Erkal hocamıza, Ayşe Kaya hanımefendiye ve Mehmet Danacı Bey'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yine sempozyumumuzun sağlıklı bir şekilde yürümesinde oldukça önemli rolleri olan sempozyumumuzun sekreteryasını yürüten araştırma görevlisi Beyza İnceçam hocamıza, öğretim görevlisi Osman Açar hocamıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Oturumlarda görevli lisansüstü eğitim enstitüsünde görevli personellerimiz, öğretim görevlisi Nilüfer Şahin Tezcan hocamıza, yine aynı zamanda enstitümüz öğrencilerinden Duygu Ateş, Gülçe Kurtkaya ve Gökçe Yavuz'a özellikle teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Ve tabii ki ismini unuttuğumuz olabilir, ismini saymadığımız olabilir. Bu sempozyumun afişin hazırlanmasından şu ana kadar, sempozyumun kapanış oturumunun son anına kadar emek veren herkese ama herkese teşekkür ediyoruz. Hasreten enstitümüzde çalışan bütün personel arkadaşlarımıza ismini sayamasak da teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Söz vermek istiyorum. Kısa bir değerlendirmelerini almak istiyorum. Tabii ki az önce de ifade ettiğimiz gibi sempozyumda öngöremediğimiz bazı eksiklerimiz de olabilir. Gelecek dönemlerde, gelecek yıllarda daha iyi bir sempozyum organize edebilmek adına sayın hocalarımızın görüşleri bizim için gerçekten kıymetlidir. Bu anlamda ilk olarak Özer Hocam, Doçent Doktor Özer Özçelik Hocam, değerlendirmelerinizi almak isteriz Sayın Hocam. Buyurun, söz sizde.
Merhabalar hocalarım. Öncelikle hepinize teşekkürler. Böylesine güzel bir çalışma yapıldı ve böyle güzel bir kongre düzenlendiği için. Özellikle lisansüstü öğrencilerin yetiştirilmesi açısından böyle bir kongrenin enstitümüz tarafından yapılması da oldukça güzel oldu. Zafer'in 100. yılında böyle bir çalışmanın yapılması ve özellikle Kütahya'nın bu konuda öncü olması bu konuda da güzel bir tesadüf oldu diyelim ya da güzel bir etki yarattı. Çalışmalara baktığımız zaman çalışmalar nitelik açısından gerçekten güzel çalışmalar vardı. Umarım önümüzdeki senelerde daha iyi çalışmaların olacağını da düşünüyoruz. Artık seneye daha güzel, daha verimli, belki yüz yüze olabilecek bir kongrenin yapılmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim hepinize şimdiden.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Değerlendirmeleriniz ve sempozyumumuza katkılarınızdan dolayı gerçekten minnettarız. Sağ olun, var olun. İkinci olarak Doçent Doktor Hasan Bircan hocamıza değerlendirmelerini almak için mikrofonu bırakıyorum. Hasan Hocam buyurun.
Merhabalar, hayırlı akşamlar. Herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Yani 100. yıl dolayısıyla Ekim ayında tam kayıtlar haftasına denk geldi ama sonuçta 100 yılda bir denk geleceği için bunun önemine vurgu yaparak ve herkesin hoşgörüsüne sığınarak etkinliği düzenlemiş bulunuyoruz. Hayırlara vesile olsun inşallah. Ben bu sempozyuma katılımda bulunan tüm araştırmacılara, düzenleme heyetine, katkısı olan herkese buradan teşekkür ediyorum. Çok güzel çalışmalar vardı. Mümkün olduğunca dinlemeye ve tüm oturumlara katılmaya çalıştık. Herkese hayırlı akşamlar ve selamlarımla teşekkür ediyorum. Bilgisayarımda biraz teknik problem oluştu. O yüzden demin koptum ve o yüzden konuşmamı da kısa keseyim dedim. Herkese tekrardan hayırlı akşamlar.
Çok teşekkürler Hasan Hocam. Sempozyumumuza sunduğunuz katkıdan dolayı gerçekten teşekkür ederiz. Ve bir diğer oturum başkanımız Doktor Öğretim Üyesi Esra Işık Hocam. Sayın Hocam, sizlerin de bir değerlendirmesini almak isteriz. Buyurun lütfen.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam, Sayın Müdürüm, Müdür Yardımcılarım, kıymetli hocalarım. 2 gün süren Büyük Zaferin 100. Yılı anısına düzenlenen Ulusal Lisansüstü Öğrenci Sempozyumu sona erdi. Yusuf Hocam'ın da belirttiği gibi 2 gün süren sempozyumda 10 farklı oturumda birbirinden farklı disiplinlerden ve alanlardan lisansüstü düzeydeki öğrenciler yaptıkları çalışmalarını bizlerle paylaştılar. Çok kıymetli bir sempozyum oldu bu. Neden çok kıymetli bir sempozyum oldu? Ben bu tip lisansüstü öğrencilerin katılımına açık sempozyumları iki açıdan önemli buluyorum. Birincisi şu, lisansüstü öğrencilerin akademik dünyaya hazırlanışı açısından bu tip çalışmalar gerçekten tecrübe ve deneyim kazanmaları adına son derece kıymet arz ediyor zannımca ve diğer taraftan da disiplinler arası çalışmaların önünü açması bakımından ve özellikle spesifik alanlarda yapılan çalışmalara yeni ilgiler kazandırması açısından yine bu tip organizasyonların ben çok çok önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Lafı çok uzatmak istemiyorum ama şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Ben akademisyenlik hayatımda ilk sempozyuma Gaziantep'te katılmıştım. O da sağ olsun danışmanımın teşvikiyle oldu. O güne ilişkin hatırladığım tek şey bacaklarımın ne kadar titrediğiydi.
Bir kırılma anıdır bu. Lisansüstü öğrenciler için, genç akademisyen adaylar için bir kırılma anıdır. Dolayısıyla onlara bu fırsatın sunulması belki dinleyenler açısından çok anlamlı gelmeyebilir ama orada mikrofonun başında kendi çalışmasını paylaşma arzusundaki genç akademisyen adayları için gerçekten çok ama çok kıymetli bir an. Katılım son derece zengindi. Yusuf Hocam istatistikleri paylaştı zaten. İlerleyen yıllarda devamı gelirse çok daha zengin katılımda, çok daha farklı disiplinleri de içerecek şekilde sürdürüleceğine ben inanıyorum. Başta Sayın Müdürümüz, siz kıymetli müdür yardımcılarımız, saygıdeğer hocalarımız olmak üzere emeği geçen herkese ben tebrik ediyorum. Bu tip organizasyonlar yapmak gerçekten büyük çaba ve özveri gerektiriyor. Dolayısıyla herkesin eline, emeğine sağlık. Biz de pek çok şey öğrendik. Bütün oturumlara katılma şansımız olmasa da genç arkadaşları görmek insanın geleceğe dair daha umutvari bakmasına da yol açıyor. Bir kere daha ben tebrik ediyorum katkılarınızdan dolayı. Bizlere de böyle güzel bir organizasyonun parçası olma fırsatı verdiğinizden dolayı. Teşekkür ediyorum Yusuf Hocam.
Sayın Hocam, biz teşekkür ederiz. Gerçekten kıymetli değerlendirmeleriniz çok güzel oldu. Yani şu anlamda genç akademisyenler yarının aslında belki duayen hocalarını biz bugünden bazı ortamlar hazırlayaraktan geleceğe hazırlama noktasında bir fırsat vermiş oluyoruz. Amacımız da buydu. Temel amaçlarımızdan bir tanesi de buydu. Belki sempozyumumuzu daha da kıymetli yapan Büyük Zaferin 100. Yıl anısına düzenlenmiş olması ve genç akademisyenlerin bir tarafta ecdat, bir tarafta da geleceğimiz olan aslında yarının duayen hocaları olan genç araştırmacıların bu tür ortamlara alıştırılması ve bu tür ortamlarda akademik çalışmalarını sunmaları için bir fırsat verilmesi bence çok kıymetliydi. Değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederiz. Şimdi Doktor Öğretim Üyesi Şakir Turan Hocama ben sözü vermek istiyorum. Kıymetli hocam, buyurun.
Merhabalar. Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum ben de. Nasıl Büyük Zafer yeni genç Türkiye Cumhuriyeti'ni meydana getirdiyse bu sempozyumda inşallah genç akademisyenleri, genç arkadaşları yeniden ortaya çıkaracak. Ben de bu sempozyum düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle deneyim kazanma noktasında çok faydalı oldu. Kendi açımdan, kendi sahamdan baktığım zaman çok güzel sunumlar yapıldı. İstifade ettim. Özellikle teşekkür ediyorum herkese, bütün katılımcılara ve Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'ne en başından en sonuna kadar bütün arkadaşlara. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Hocam, biz çok teşekkür ederiz. Sempozyumumuza verdiğiniz destekten dolayı, oturum başkanlığınızdan dolayı ve bu kıymetli değerlendirmenizden dolayı teşekkür ederiz. Ve doktor öğretim üyesi Fariz Öncü hocama sözü vermek istiyorum. Sayın Hocam, buyurun lütfen. Sesinizi alamadık Sayın Hocam.
Çok özür diliyorum. Hepinize iyi akşamlar sunuyorum sayın hocalarım. Tabii sona kalan genelde lafı da az söyler diye biliyorum ben. O yüzden biraz lafı kısa keserek konuşmamı bitireceğim. Şimdi hocalarım aslında söyledi. Yani işin tarihi boyutu, önemi, manevi boyutu, bunlar çok önemli ve çok da güzeldi. Zaten bunlar öğrencilerin, hocamın da dediği gibi Esra hocamın disiplinler arası bir çalışmayla birlikte özellikle tarih teması, tarihi bir tema altında bunların toplanması benim için ayrıca o yüzden ayrı bir duygusallıkla buna yaklaşıyorum. Öğrencilerin deneyim kazanması, bundan sonraki çalışmalarda onlar için bir rehber olması bu anlamda çok önemli bir toplantizasyon oldu. Ve anlamda da birçok olduğunu biliyoruz. Sizler saydınız. Katılım da çok iyiydi. Ben de birkaç oturuma katıldım. Benim kendi başkan olduğum oturumda bile bilgisayar mühendisi, tarihçi bir arada birbirlerinin metotlarını gördüler. Birbirlerini dinlediler, birbirlerini anlamaya çalıştılar. Bu bence kıymetli bir şey. Hem hocaların gözlemleme deneyimlerini onlara bu deneyimleri nasıl görme açısından hem de öğrencilerin bundan sonraki akademik bu noktada önemli bir organizasyon olduğunu söyleyebilirim ve bunun devamını da diliyorum çok ciddi bir şekilde. Hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle bu organizasyonun düzenlemesine katkısı olan bütün hocalarıma, başta enstitü müdürü ve sizler olmak üzere sayın hocalarım, teşekkür ediyorum diyeyim. Burada bitireyim ben. Sağ olun. Hepinize iyi akşamlar.
Biz çok teşekkür ederiz Sayın Hocam, kıymetli değerlendirmeleriniz için. Ben son olarak sempozyumumuzun en başından bugüne kadar gerek sempozyumumuzun planlanmasında, takviminin oluşturulmasında, organizasyonun yapılmasında velhasıl tüm aşamalarda en büyük katkısı olan enstitümüzün müdürü Doçent Doktor Arif Kolay hocamıza sözü vermek istiyorum. Sayın Hocam, buyurun, sizin de katkılarınızı, değerlendirmelerinizi almak isteriz. Söz sizde.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Saygıdeğer hazırın, kıymetli hocalarım, kıymetli katılımcılar. Hepinizi ben de saygıyla selamlıyorum. Aslında yapılan değerlendirmede gerek müdür yardımcımız Yusuf Uysal olsun, gerekse diğer siz kıymetli hocalarımın yaptığı değerlendirmeler hepimiz için kıymetli. Bu programı tasarladığımızda 7-8 ay öncesiydi aslında. Bu malumunuz bu sene Dumlupınar Meydan Muharebesi'nin, Zafer'in 100. yılı. O 100. yıl etkinlikleri kapsamında valiliğimiz bir dizi organizasyon planlamıştı. Tabii bu organizasyon planlarken önce komiteler oluşturuldu. Bu komitede üniversitemizi temsilen biz katıldık ve o süreçte dile getirilmiş ve planlanmıştı. Sadece bu sempozyum olayı değil, pek çok daha etkinlik hem üniversitemiz tarafından bu süreç içerisinde icra edildi, yapıldı. En son bu noktada yapılan etkinliklerden birisi de bu sempozyum oldu. Aslında önemini hepiniz söylediniz. Ben de baştan itibaren, açılıştan başta olmak üzere bütün oturumların mümkün mertebe tamamına katıldım. Tamamını dinledim neredeyse. Arkadaşlara hepsine katılmaya çalıştım mümkün mertebe. Ve genel olarak şunu ifade edeyim. Aslında buradaki Esra Hocam da söyledi. Diğer hocalarımız da bahsetti. Bildiri sunan arkadaşlarımızın buradaki profesyonel, aslında belki birçoğu ilk kez sunuyordu ama sanki senelerdir bildiri sunuyorlarmış gibi hissettim ben. Çok başarılılardı. Herkes sunumunu hazırlamış, slaytını yapmış, zamanını ona göre ayarlamış. Zaman problemi de hemen hemen yaşanmadı. Tabii ufak tefek teknik arızalar oluyor. Bu internetten kaynaklı ama onun haricinde genel manada sunum yapan 50 küsur civarındaki tebliğ sunan arkadaşımız gayet başarılıydı ve aynı şeyi Esra Hoca'nın söyledikleri benim de aklıma geldi. Biz ilk böyle bu tip organizasyonlara gittiğimizde ben de bacaklarımın titrediğini gerçekten hissetmiştim. Yani burada rahatlıkları da hoşuma gitti. Tabii burada mutlaka bu arkadaşlarımızın hazırlanmasında sizlerin, danışman hocalarımızın büyük katkısı var. Ben özellikle en başta hem bu tebliğleri sunan arkadaşlarımıza, bize destek veren arkadaşlarımıza hem de onları yönlendiren, yetiştiren, akademik olarak belirli bir seviyeye getiren ve böyle bir ciddi sunum hazırlama noktasında yetiştirmiş olan danışman hocalarımıza hepsine ayrı ayrı huzurlarınızda ben de teşekkür etmek istiyorum.
Aslında söylenecek çok şey var. Tabii bu durumda sempozyumlar, bu tip organizasyonlar kolay değil. Bunu kabul etmek lazım. Bir de hele hele bizim için biraz daha bu süreç zor. Şöyle zor. Şimdi Esra Hoca ile Şahmurat Hoca bu süreçleri başlattıklarında ne diyorlar ona, böyle biraz daha etkinlik yani biraz amiyane tabir olacak ama bunu kullanmayalım. Yani adeta bombardımanına tutmuşlardı geçen seneden. <laughs> O süreci bir taraftan hem devam ettirmek hem de başarılı bir şekilde yürütmek kolay değil. Bunu söyleyelim. Bir de özel bir durum bu sene. Özelliği şu, malumunuz tam kayıt sürecine denk geldi. Kayıt sürecinde bir de yetmedi, af konusu gündeme geldi. Şu anda bir taraftan biz bu sempozyumla bir taraftan uğraşırken, sempozyumu takip ederken bir taraftan da müdür yardımcısı arkadaşlarım, enstitü sekreterimiz ve aşağıdaki tüm personelimiz süreci yetiştirme noktasında canhıraş çalışıyordu herkes yani. Bir taraftan bunlarla uğraşırken tabii biz işin başında gözüküyoruz ama tek başımıza bir şey yapılması mümkün değil. Mutlaka destek var. O destek için Yusuf Hocam bütün arkadaşlarım isimlerini saydı. Tekrar ben onları saymak istemiyorum. Ben de buradan tamamını, hepsini ayrı ayrı memurlarımızdan, araştırma görevlilerimizden, öğretim görevlilerimizden, burada kısmi zamanda çalışan öğrenci, doktora, yüksek lisans arkadaşlarımız var. Onların çok büyük katkıları var. Esas o çok koşturuyor o arkadaşlarımız. Yani özellikle ben birkaç kişiye ayrıca, yani en başta rektörümüz bu tip etkinliklere destek veriyor. Ona teşekkür edeyim. Onun haricinde bizim Mesut Timurlenk'e özel teşekkür edeyim. Çünkü bu altyapının ulaşmasında koşturuyor. O ayrı bir yere sahip. Onun haricinde bizim öğrenci arkadaşlarımız Gökçe Yavuz, Duygu Ateş, ondan sonra Zeynep Kurt, Gülçe Kurtkaya ve yine bu sempozyumda akademik olarak yardımcı olan bizim diğer arkadaşlarımız Beyza İnceçam, Osman Acar ve bir arkadaşımız daha vardı. İsmini unutmayalım. Öğretim görevlisi arkadaşımız
Nilüfer Şahin Tezcan.
Nilüfer hocamız.
Nilüfer'e de teşekkür etmiş olalım. Hasreten yani burada bu arkadaşlara özel almak istiyorum. Çünkü onlar koşturuyorlar. Aslında yani organizasyonda ne kadar biz işin üzerinde de olsak, demin de ifade ettiğim gibi bizim tek başımıza yapacağımız işler değil bunlar. O yüzden ben de onlara tekrar teşekkür ediyorum.
Kıymetli hocalarım, tekraren katılımlarıyla destek veren, bildirileriyle destek veren arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. İnşallah yani şunu da unutmadan söyleyelim. Bu etkinliğimizi yaptık. Arkasından hemen bir ay içerisinde bir diğer sempozyumumuz olacak. Akademide 3 kuşak sempozyumu. O sempozyum da geçen sene yine Esra Hocam ve Şahmet Hocam başlattıkları bir etkinlikti. Çok sitayişlerle, güzel güzel geri dönüşler aldık o sempozyumla alakalı. Devam ettirmeye karar verdik. Programımızda var. O sempozyum içinde şimdiden desteklerinizi, katkılarınızı beklediğimi ifade ederek hepinize teşekkür edip oturumu, kapanış oturumunu da kapatmak istiyorum. Yusuf Hocam'ın diyeceği bir şey yoksa.
Teşekkür ederim Sayın Hocam. Benim de son olarak herkese teşekkür etmekle birlikte inşallah seneye daha güzel etkinlikler, daha böyle ses getiren etkinlikler, akademide kalıcı etkinlikler yapabilmek ümidiyle, dileğiyle herkesi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Görüşürüz.
Hayırlı akşamlar.